Her türlü şikayet ve ihbar için info@kingodisco.com.
Hanımlar beyler, TV8 İstanbul stüdyolarından canlı olarak yayınladığımız Medya Kralı başlıyor. Karşınızda Okan Bayülgen.
İyi geceler. Ekran başındakiler bilmiyorum farkındalar mı? Stüdyomuzda çok azgın üniversiteli bir seyirci kitlesi var. Tamam, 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 tamam. Evet, işte böyle. Yani kendimizi alkışlayıp duruyoruz manyak gibi. Biz de böyle, madem bu kadar çoğuz, bu kadar eğlenmek için hazırız. Bu girişleri dışarıdan yapıyoruz. Böyle dumanlar arasında filan. Popomuzdan dumanları üfürünce bir başka şekil olup buraya geldiğimiz için. Fakat dışarıda kapı açık, nasıl üşüdük? Bütün konuklar, herkes birbirine sarılmış. Donuyoruz. Hakikaten dışarıda hava çok soğuk, stüdyoda hava çok sıcak. Bakalım az sonra kimler geliyor Medya Kralı stüdyosuna, görelim. Didem Balçın, Caner Cindoruk, Cengiz Semercioğlu, Süleyman Yağcı, Fırat Tanış. Evet ve bütün konuklarımızı alıyoruz, buyursunlar. Kesebiliriz.
Haydi 8'e, TV 8'e, ne 3 2 1, ne 1 2 3, ne 4 5 6, ne dizi ne 7, ne de yenge. TV 8, 8'de sıralama değil doğru soru cevap bir kanal olabilmekte. Ne 4 5 6 ne de 7, TV 8, 8'de. Haydi çocuklar kıpırdayalım, haydi çocuklar zıplayalım. Kumanda da artık yerimizde. TV 8, 8'de. Haydi 8'e, TV 8'e, haydi 8'e, TV 8'e.
Değerli konuklarım hoş geldiniz. Ortak sorularla başlayacağız. Sizle başlayalım Fırat Bey. Çok yakışıklısınız her zaman olduğu gibi.
Çok teşekkür ederim.
Ay pardon, özür dilerim. Sen buradasın değil mi? Çok affedersin.
Evet, ben
Hakikaten ortalığı sis bastı ya. Fırat'cığım hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Bu adam nereden çıktı anlamadım. Garip bir tip. Yakışıklı, korkunç. Deli bir çocuk. Kazandığınız para hakkında yalan söylerken meblağ daha az mı söylersiniz, daha çok mu?
Daha az söylerim.
Daha az söylersiniz. Neden?
Bilmiyorum, ayıptır herhalde gibi böyle bir öğretilmiş bir şey herhalde yani.
Kazandığınız para hakkında yalan söyleyecek kadar çok para kazanıyor musunuz?
Hayır. Ama yani
O zaman niye biraz önce daha az söylerim dediniz?
ya bu bilmiyorum, ahlaki bir şey herhalde. Hani öğretilmiş bir şey. Hani misafirliğe gidince de az yemek yemek öğretilir falan böyle. Böyleyiz ya.
Allah'ım son insan, son insan, insan. Bu kadınlar erkeklere bugünlerde adam gibi adam diyorlar. Neden acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Twitter'da daha çok adamsın diyorlar da adam gibi adam diyorlar. Neden Cengiz Semercioğlu? Kadınlar niye erkeklere adam gibi adam diyorlar?
Kadın gibi.
Yani o şey, argoda başka bir şey var da hani şeyli adam falan diye.
Şeyli adam.
Yani
Bak ben hiçbir şey yapmadım. Kendisi de yayıncı, kendisi de yayıncı. Hakikaten memleketin en önemli medya yazarlarından biri gelmiş. Bakın programda işte daha başladık, bak yaptığı şeye bak. Benim programımda böyle şeyler yok.
yok değil mi?
Ben ne Beyaz'dan ne Esra Ceyhan'dan farklı bir iş yapmıyorum.
Kimyamızı bozuyor. Bak kimyamızı bozuyorsun.
Benim programa gelip ağzınıza geleni söyleyebileceğinizi düşünmeyin. Evet, siz paranızı az mı söylersiniz, çok mu söylersiniz? Meblağ yalan söylerken paranızla ilgili...
Ben genelde paramı çok söylemiyorum.
Ha, paranı çok söylemiyorsun.
Yani paramı söylemiyorum. Aldığım parayı çok söylememeye çalışıyorum.
Ha.
Caner, o tişört mahvetti beni ya. Çok hoş değil mi?
Gerçekten.
Şöyle göğsü şöyle.
Güzel, güzel, güzel.
Ne diyorlar? Degajeli mi diyor?
Degajeli mi diyor?
Degajeli.
Degajeli.
Degajeli midir o?
Degajeme geldi.
Böyle bir...
Büstü.
Ha?
Straplez diyelim biz ona.
Peki onun...
Strapless?
Ay! Ay! Ama onun üzerindeki tüyleri aldırıyor musunuz?
Yok, benim orada çıkmıyor çok fazla.
Ama bıyıklara bakılırsa fena yani.
Tabii bıyıklar.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet. Çok hoşmuş hakikaten. Peki. Son söylediğiniz yalan neydi?
Son söylediğim yalan.
Biraz güçlük çekiyor. Sizin son söylediğiniz yalan.
Oo.
Son söylediğim yalan.
Hayır, hayır.
Evet, son söylediğim yalan.
O kadın değil. Onu hiç tanımıyorum. Hangisi? Sizin son söylediğiniz yalan.
Seni çok seviyorum dedim galiba.
Kime söyledim en son? Dün Hande Yener'e söyledim galiba ya. Her yazıyla ilgili bir yalanlar söylüyoruz yani.
Evet.
Ya bir yazı yazıyorsun ve onu öyle itiraz gelince de anında ya öyle değildi aslında ben böyle falan diye.
Yahu evet.
Tabii aynen.
Of, çok fena bir şey. Çok fena bir şey.
Her gün söylüyorum. En son dün Hande'ye söyledim galiba.
Evet. Evet, evet, peki. Süleyman Bey, sizin son söylediğiniz yalan.
Ben ilkini söylemediğim için sonu da yok.
Evet. Pompolamasyon isimli şarkıdan bazı bölümler dinledik. Peki. Bilgisayar bilginize ne kadar güveniyorsunuz? Yapabileceğiniz en zor iş nedir?
Ben bir mail atabiliyorum. Onun haricinde çok bilgisayar kullanmayı bilmiyorum.
Evet.
Çok da kullanmıyorum.
Neden?
Yani sevmiyorum çok.
Siz efendim?
Yani ben iyiyimdir, fena değilimdir herhalde. En zoru işte bir program yazmak olabilir. İşte bir 3D bir şey yazmak olabilir. Öyle şeyler.
Vay.
İşte AutoCAD bilmiyorum ama.
Müzikte kullanıyor musun abi?
Evet mesela işte bu şey teknoloji ucuzladıktan sonra özellikle, daha doğrusu ucuzladıktan demeyelim de kırıldıktan sonra diyelim. Herkesin evine girmeye başladı işte Cubase vesaire gibi. Kullanıyordum tabii. Hatta hızlıydım da yani böyle bir.
Ben hiç anlamıyorum.
Evet. Hanımefendiciğim, dünyaya bir kere daha gelme şansınız olsa yine böyle güzel bir kadın olarak mı yoksa beyefendi gibi güzel bir erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Teşekkür ederim.
Beyefendi gibi güzel bir erkek olarak dünyaya gelseydiniz şu degajeli tişörtü
Degajeli.
Giyerdim.
giyer miydiniz,
<laughs> Bıyık bırakın.
Kesinlikle giyerdim.
giymez miydiniz?
Bir
Bu bıyıklarla bu tişörtü giyer miydiniz, giymez miydiniz?
erkek olarak gelmek isterdim. Bir de onun tadına bakmak.
Ciddi mi? Ha, bir de onun tadını. <laughs> Ha! Haydi!
İnternetten iş aramak eskiden şüpheyle yaklaşılan bir kavramdı. Ancak 2011 verileri özellikle işverenlerin sosyal medya ve ağları daha etkin kullandığını ortaya koydu. Şirketlerin %89'u sosyal medya aracılığıyla uygun eleman arıyor. 5 işverenden biri eleman bulmak için sosyal ağlarda araştırma yapıyor. İşverenlerin %86'sı iş arayanların profillerini daha profesyonel bir görünüme kavuşturmaları gerektiğini söylüyor. Şirketlerin %65'i sosyal medya aracılığıyla eleman aldığını söylüyor. İş bulma ajanslarının %79'u görüşmeleri internet üzerinden yapıyor. Her üç işverenden biri işe alım esnasında internetteki profilini beğenmediği adayları es geçiyor. Şirketlerin işe alım esnasında öncelik verdiği sitelerse sırasıyla şunlar: LinkedIn, Facebook, Twitter.
Kardeşim şu kafanı kaldır ya. Bir rahat ver, bütün yolculuk kafamızı yedin ya. Kafa yastık mı lan? Hoppala. Birader şu kafayı kaldıralım, hasta etmeyelim yani. Lütfen, yastık değil burası ya. Arkadaşım şu kafamızı kaldıralım. Bak omuz momuz hasta ettim bütün yolculuk, delirteceksin beni ya. Oğlum kaldır diyorum. Beyefendi şu kafayı kaldır. Şşş.
Only you can make all this world seem right.
İlk kez kaç yaşında öpüştünüz? Cevap birincisini yapmadığım için. Birincisini yaptınız mı? Yani bu birinciyle ilgili bir soru. Birinciyi yaptıysanız onu söylemenizi rica ediyorum. Kaç yaşında öpüştünüz? Sadece öpüşmek.
15 yaşında.
Hadi canım.
Evet. Bir balıkla, hamsiyle öpüşmüştüm.
Sapık. Sapık. Hiç kapı deliğinden birini gözetlediniz mi?
Gözetledim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Mesleği o.
Anlatsana.
Yani böyle hani şey bir böyle of şöyle böyle dediğim bir şey değil ama gözetledim herhalde kimi.
Anlatsana biraz.
Anlatacak bir şey de hatırlamıyorum. Herhalde küçüktüm yani.
Küçükken kapı deliğinden kapı deliğini mi hatırlıyorsunuz?
Yani eğilmediğimi hatırlıyorum.
Yani böyle kendimi biraz böyle çıkıp baktım.
Bırak, bırak numarayı. Şimdi değiştirmeye çalışıyoruz. Televizyonda olduğunu hatırladın. Başta bir iştahla anlatacaktın. Sonra vazgeçtin.
Hayır vallahi öyle değil ya.
Cengiz, siz efendim kapı deliğinden birini gözetlediniz mi?
Çocukken evet.
Kimi?
Bilmiyorum ailede içeride ne oluyor falan.
Ya bırak numarayı. Evet siz efendim.
Yok yani.
Ben
Öyle bir şey
Bırak, bırak. Evet.
kardeşimle aramda bir yaş vardı.
malzeme yoktu da.
Biz birbirimizi hep böyle gözetlerdik.
Tamam. Susun, program gittikçe ağırlaşıyor. Siz efendim herhalde yapmamışsınızdır böyle bir şey.
Neden? Yani yapmışımdır.
Neden mi?
Yaparım.
Gözler sizin mi?
Benim.
Evet. Kimi gözetlediniz?
Yani ben şimdi de olsa gözetlerim yani şey. Hayır yani <laughs> gerekse. Hayır hayır.
Dayanamıyorum.
Yok yani ne bileyim baba öyle annemle babam bir şey konuşurken gözetleyebilirim ablamı.
Annemle babam bir şey konuşurken.
Bir şey konuşurken.
Ama siz her şeyi öyle şey algılıyorsunuz.
Acaba ne konuşuyorlar?
Acaba konuşuyorlar.
Acaba ne yapıyorlar?
Meraktan. Hayır, hayır. Evet onun gibi.
Evet, peki. Peki. Hatırlayınca utandığınız bir saç kesimi, bir stil kazası var mı böyle bir hatırlayınca utandığınız, hani yahu neymişim hani eski fotoğraflarda o fotoğrafları yok etmek ister misiniz filan. Böyle bir saçınızı bir abuk subuk yapmış mıydı? Herhalde yapmışsındır baba.
Evet yaptım.
Hı?
Bir ara bu tavuk şeyi modaydı.
Neyi?
Arkası.
Tavuk neyi?
Ceresi mi? Tavuk berisi.
Tavuk berisi.
<laughs> Tavuk neticesi.
Aa, çok...
<laughs> Evet o modaydı.
Evet. Tavuk neticesi. Güzel güzel iki laf. Tavuk berisi ve tavuk neticesi.
Öyle bir şeyler yaptırmıştık böyle.
Evet. O hiç moda olmadı.
Öyle mi?
Siz efendim?
Ben 3 numaraya vurdurmuştum. Kısa saç hiç yakışmamıştı.
Evet.
Ondan sonra hep kısa saç çok tercih etmiyorum.
Böyle. Evet.
Biraz uzatmıştım. O zaman çok hoşuma gitmişti.
Evet. Ama uzun saç yakışır.
En kısa zaman. Ya evet çok sevmiştim ama bir türlü daha sonra uzatmak nasip olmadı.
Süleyman Bey, siz hiçbir şey yapmış mıydınız saçınıza? Saçınız var mıydı küçükken?
Ben hatırlamıyorum çünkü bakacak aynam yoktu ta askere gidene kadar.
Allah'ım. Peki o zaman medya arkasına bir bakalım.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Dur! İşte Mehmet Ali Erbil son olarak TV8'e de geldi ve ortalığı birbirine